Değerli basın mensubu arkadaşlarım, hepinize hoş geldiniz diyorum. Ülkemizde yaşanan ekonomik kriz nedeniyle her gün dört kadınımız vahşice öldürülüyor. Pek çok kadınımız da evlerinde hem ekonomik kriz nedeniyle e, fiziksel şiddete hem de ekonomik şiddete maruz kalıyor. Diğer ülkelere bakıldığında kriz dönemlerinde devlet çocukları, kadınları ve aileyi koruması altına alırken bizim ülkemizde maalesef kadının üzerine daha çok yük bindiriliyor. Ekonomik krizin etkisiyle artan fiyatlar, azalan gelir yüzünden yaşam hakkımız olan gıdaya erişim hakkı da güçleşiyor. Hal böyle olunca yalnız bedenen değil, insanlarımız hem ruhen hem de psikolojik sıkıntıya giriyor. Bunun sonucu ülkemizde şiddet, intiharlar, cinayetler her geçen gün artar hale geliyor. Yeter diyoruz. yirmi yıldır tüm imkanlar ellerinde olmasına rağmen devletin tüm gelir kaynaklarını hoyratça tüketirken sadece yandaşlarına rant sağlayan, kendinden olanı zengin eden, olmayanı zulüm eden bu kötü yönetimin oy kazanabilmek adına mitinglerde, seçimlerde kazandığımızda şunları yapacağız diye sadece kazanma odaklı kandırmacı siyaset yapmalarına artık bizler müsaade etmeyeceğiz. Bizler artık sizlerden tutulmayan boş vaatler değil, çözüm odaklı çalışmalar bekliyoruz. Bizler ülkemizde bir şeyler değişsin, zamlar değişsin, etiketler değişsin istiyoruz. Ülkemde S dört yüzler bile konuşulur durumdayken maalesef esas mesele olan ekonomik sıkıntı, insanların geçinememesi, açlık sınırının altında yaşanması ve bundan kaynaklı şiddetin daha da artır, artması konuşulmuyor. Maalesef konuşturulmuyor, susturuluyoruz, hain ilan ediliyoruz.